YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Havit markasının geliştirmiş olduğu uygun fiyatlı bir oyun kulaklığına yakından bakacağız. Bu kulaklık fiyatı ve performansıyla gerçekten dikkat çeken ürünlerden bir tanesi olmuş. Kanalımda zaten biliyorsunuz genel odam fiyat performans ve Havit'in genel olarak ürünleri de zaten bu açıdan bizlere gerçekten büyük avantajlar sunuyor. Bu videomuzda değineceğim ürünün gerçekten 7.1 avantajıyla birlikte oyunlarda ses kasma konusunda kullanıcıları çok memnun edeceğini düşünüyorum. Hadi gelin birlikte bu oyuncu kulaklığına yakından bakalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve eğer elimde görmüş olduğunuz bu oyuncu kulaklığını satın almak isterseniz satın alma linkini de ben açıklama yorumlar kısmına bırakacağım. Oradaki linklere tıklayarak direkt olarak ürünü indirilmiş şekilde satın alabilirsiniz. Bu aralar indirimler çok fazla. Ürünün fiyatı da bence fena değil, gayet güzel. Hadi gelin şimdi ürün detaylarına hızlı bir şekilde başlayalım. İlk önce tasarımdan sizlere bahsetmek istiyorum. Tasarım olarak baktığımızda şık bir oyuncu kulaklığı ile karşılaşıyoruz bizler burada. Kulaklığın sağ ve sol taraflarının orta kısımlarında Havit logoları karşımıza çıkıyor. Bu Havit logosu ve bu görmüş olduğunuz sağ taraftaki ya da sol taraftaki çerçevelerde RGB ışıklar mevcut. Bu ışıklar sabit bir şekilde yanmıyor. Kendi içerisinde bir döngüye sahip ancak sizler ışık modlarını özelleştiremiyorsunuz. Tek yapabildiğiniz şey ışığı açacaksınız ya da kapatacaksınız. Bu kadar, haberiniz olsun. Kulaklığın üst kısmına geldiğimizde burada herhangi bir boy ayarlama kısmıyla karşılaşmıyoruz. Çünkü burası da otomatik olarak kafamıza göre şekilleniyor. Nasıl yani? Alıyoruz kulaklığı, şu şekilde kafamıza yerleştiriyoruz ve işlem bu kadar. Bu üst kısımdaki kafa bandı genişliyor ve bu sayede her kafaya uygun hale gelmiş oluyor. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Normalde bu tarz kulaklıklara karşı ön yargıları olan bir insanım. Neden? Ya benim kafama uymazsa ben kafa ayarını yapmak istiyorum diye. Normal kulaklıklarda genelde en üst sınırları kullanan birisiyim. Yani en büyüğü alır, o şekilde kullanırım. Bu kulaklık modelini aldım, kafama taktım, herhangi bir şekilde konfor konusunda bir sorun yaşamadım. Haberiniz olsun, ben bu kulaklığı aldım kafama uymaz gibi düşünüyorsanız normal kulaklıkları ben de en büyük boyda kullanıyorum ve yaptığım kullanımlarda herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu görmüş olduğunuz şuradaki malzeme dışı suni deriyle kaplı ve içi de hafif böyle yumuşak. Kafanıza geldiği zaman bir ağırlık hissiyatı vermiyor sizlere. Oldukça hafif bir kulaklık kullanmış oluyorsunuz. En fazla dikkatimi çeken kısımlardan bir tanesi oldu. Ve bunun da hemen üst tarafına baktığımızda şöyle görmüş olduğunuz yapılarla karşılaşıyoruz. Şurası plastik. Buradan ürünün kabloları geçiyor. Ancak şu görmüş olduğunuz kısımda metal bir malzemeye yer verilmiş. Bu da dayanıklılığı arttırmak adına böyle bir şey tercih edilmiş. Bunu da sizlere söyledikten sonra geliyoruz şimdi iç kısımlara doğru.
Kulaklığın şöyle şu kısımlarına baktığımızda suni deri malzemelerle karşılaşıyoruz. Fiyata bakıyoruz. Genel olarak bu fiyatlarda ya da daha pahalı ürünlerde de zaten mesela suni deriler görüyoruz. Peki sizlerin en fazla merak ettiği kısma geleyim. Bu suni deri ne kadar iyi? Yani bu kulaklıktaki suni deri ne kadar iyi? Uzun süre kullandım. Şu an kış dönemindeyiz ve ben normalde de zaten çok fazla terleyen birisiyim. Kulaklığı aldım, kafama taktım. 3 tane rekabetçi maça peş peşe girdim Valorant'ta ve herhangi bir şekilde terleme durumuyla karşılaşmadım. Ancak şöyle bir durum da söz konusu. Yani suni deriler ister istemez terletme yapıyor. Bu bütün suni deri malzemeli ürünlerde geçerli. Şimdi yaz sıcaklarında bu ürünü kullandığınızda ufak da olsa kulak çevrelerinizde terlemeler olacaktır. Bunlar oldukça normal detaylar, sizler de biliyorsunuz. Peki suni deri malzemenin avantajları neler? Birincisi sesi absorbe edebiliyor, yani dışarıya sesin gitmesini belli bir düzeyde engelliyor. İkinci kısımsa dışarıdan gelen sesleri belli bir düzeyde engelliyor. Nasıl engelliyor? Pasif gürültü engelleme sayesinde. Peki pasif gürültü engelleme nedir? Her videomda bahsettiğim gibi anlatayım. Bu kulaklığı aldınız ve kulağınıza şu şekilde yerleştirdiniz. Şimdi taktığınız zaman bakın şu an kulak kanallarım, kulak çevrem komple kapalı. Komple kapalı olduğu için ne oluyor bu sefer? Dışarıdan gelen sesler azalmış oluyor. Ben direkt olarak bu hoparlörlerden gelecek seslere odaklanmış oluyorum. Burada tabii ki bizlere oyun tarafında avantaj sağlıyor. Dışarıyla bağımızı koparmış oluruz. Yani en büyük avantajlarından biri bu kısmın. Onu sizlere söyleyeyim. Oldukça rahat, konforlu. Hani uzun süre kullandım dediğim gibi. Aman şuram ağrır, aman şöyle olur gibisinden bir durumla karşılaşmadım açıkçası. Benim için bir sorun olmadı. Mikrofon kısmına devam edecek olursak mikrofonumuz buraya konumlandırılmış durumda. Sabit bir mikrofon, çıkartamıyoruz. Fiyat oranına bakın zaten gayet normal bir durum. Tabii şöyle kısımlar da mevcut. İşte aşağı doğru itebilirsiniz. Açısını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha geri alabilirsiniz gibisinden. Ama hani çıkartayım, kullanacağım zaman takayım gibi durum söz konusu değil. Burada da fiyat devreye giriyor tahmin edebileceğiniz üzere. Ve genel olarak kulaklığın tasarımı da görmüş olduğumuz şekilde böyleydi. Şu ışıklar gerçekten ürünün oldukça iyi görünmesini sağlamış. Biz oyuncular olarak RGB ışıkları seviyoruz. Bu bir gerçek. Peki kablomuz ne durumda? Burada gerçekten uzun bir kablo ile karşılaşıyoruz. Uzun bir kabloyu görmek neden önemli? Çünkü oyuncu ürünlerini bizler olabildiğince rahat, konforlu şekilde kullanmalıyız. Yani oyuna girdiğimizde kablo sıkıştı, kendimi kurtarayım, kabloyu kurtarayım derdine girmemeliyiz. Bu sayede kabloyu çok rahat ayarlayıp oyununuza odaklanabiliyorsunuz. Peki kabloda hangi malzeme kullanılmış? Burada sert bir plastik görüyorsunuz. Normal plastiklerle bence bunu karıştırmayın. Neden böyle söylüyorum? Çünkü normal plastikler buna göre daha ince oluyor. Burada biraz daha sert, biraz daha kalın bir kablo var. Evet, örgü kablo olması bizim tercihimizdir. Ancak yapmış olduğum kullanımlarda Deneyimlerime bağlı olarak söylüyorum ki bu kablo fena olmayan sağlam bir kablo. Yani hissiyatı bu şekilde. Benim gördüğüm durum bu. Tabi burada örgü kablo olması neden önemli? Dayanıklılığı daha da fazla artıyor ama burada da tabii ki fiyat devreye giriyor. Peki kulaklığı anlattık ama bu kulaklığın kontrol mekanizması nerede? Bu da beklenen sorulardan bir tanesi. Şöyle kablomuzda hemen şöyle bir kontrol mekanizması bulunuyor. Bu mekanizma üzerinden ürün ışığını açıp kapatabiliyoruz. Mesela şu an tak ışıkları kapatmış oldum. Bastım tak açmış oldum. Bunun dışında yapabildiğimiz birkaç bir şey daha var. Sesi yükseltebiliyoruz, sesi alçaltabiliyoruz ya da direkt olarak mikrofonu kapatabiliyoruz. Burada kontrol mekanizması üzerinden direkt olarak mikrofon kapatılabiliyor. Mikrofonun kapatılabiliyor oluşu önemli. Çünkü istenmeyen durumlarda bazı seslerin karşı tarafa gitmesini istemiyoruz. Oyunlarda Discord'da toplanıyoruz diyecektim. Discord şu an yok. Oyunlarda insanlarla konuşuyoruz. İşte aileden biri telefonla içeri bağıra bağıra girdiği zaman o sesin karşı tarafa gitmesini hiç kimse istemez. Bastığınız an o sesi engelliyorsunuz ve yani mikrofonunuz kapanmış oluyor. Karşı tarafa da ses gitmemiş oluyor. Genel olarak durum bu şekilde. Peki bu kablonun ucu ne? Burada USB bir kabloyla karşılaşıyoruz. USB olduğu için de ek bir şekilde bir dönüştürücü kullanmanızı gerek kalmıyor. USB portuna kabloyu takıyorsunuz ve daha sonrasında direkt olarak hem mikrofonu hem de hoparlör kısmını aynı anda kullanabiliyorsunuz. Evet, genel olarak durum bu şekildeydi. Ses özelliklerini geçmeden önce gelin birlikte bu mikrofon nasıl bir performans sahip bu testime yakından bakalım.
Herkese selamlar. Şu anda bu duymuş olduğunuz ses Havit'in mikrofonu üzerinden, kulaklığın üzerindeki mikrofondan kaydediliyor ve ürünün mikrofon performansı bu şekilde. Fiyatına oranla gayet net bir ses ilettiğini söyleyebilirim. Çok ufak bir noise var. Bu da fiyata oranla gayet normal bir olay. Daha pahalı kulaklıklarda gördüğümüz bir şey. Ses netliği, sesin genel yapısı bence gayet iyi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.
Testten sonra sıra şimdi geldi ürünün ses özelliklerini değerlendirmeye. Burada 50 mm'lik sürücülerle karşılaşıyoruz. Frekans aralığı da 20 Hz ile 20 kHz arasında. Ses deneyimlerim hakkında ise şunları söylemek istiyorum. Ses yüksekliği bu fiyat için gerçekten iyi seviyede. Bu fiyatlarda yüksek ses seviyesini arıyorsanız beklentinizi karşılayacaktır. Netliği de gayet güzel. Özellikle de hani bizler bu tarz ürünleri tercih ettiğimizde sadece oyun oynamadığımız için, müzik de dinlediğimiz için bunları da önemsedim ve bu testleri bu şekilde gerçekleştirdim. Müzik kullanımlarında da hani tizler ve baslar böyle üst üste binmiyor. Basların belli bir oranı var. Bangır bangır seviyede ama böyle kafayı ağartacak seviyede değil. Güzel bir tonu ayarlanmış. Tizler de gayet net. Hani ikisi de üst üste binmediği için gerçekten böyle konforlu bir deneyim sizleri beklemiş oluyor. Bu fiyat bandı için bence oldukça önemli detaylardan bir tanesi bu. Devam ettiğimizde ise şunu söylemek istiyorum sizlere. Bas kısmı benim için fazlasıyla önemli çünkü ben baslı parçaları seviyorum.
Bas kısmı bangır bangır dedim ya size. O normalde bazı kulaklık modelleri var. Uygun fiyatlı olsa da basları böyle fazla abartılı ve kulaklık falan titriyor böyle kafanızdayken. Bu kulaklıkta da o bangır bangır hissediyorsunuz ama tonunda hissediyorsunuz, doygunluğunda hissediyorsunuz. Bu doygunluk da sizlere şunu katıyor açıkçası. Yani keyifli bir tüketim yapmış oluyorsunuz. Benim kullanımlarımda yaşamış olduğum deneyim bu şekildeydi. Peki müzik ve genel kullanım dışında bizim asıl odağımız oyun. Oyunda nasıl? Bu üründe sanal 7.1 teknolojisi bulunuyor ve sizlere gerçek anlamda şunu söylemek istiyorum. Rekabetçi oyunlarda bir oyuncunun nereden geldiğini böyle sanki hile varmış gibi görebiliyorsunuz. Bu çok net bir deneyim. Valorant'a girdim. Adam çimlerden orada geliyor. Duyuyorum onu yani. Eğimi koydum, bekledim. Adam yürüyerek geliyor. Adamın nerede olduğunu böyle kafanızı direkt olarak canlandırıyor. Kulaklığı taktın ya abi şu şekilde kafana. Adamın şurada olduğu, şurada olduğu sana direkt buradan geliyor. Bunu anlayabiliyorsun yani. Ses kasma konusunda gerçekten çok iyi. Özellikle fiyatı açısından. Tak dönüyorsun, eğimi bir koyuyorsun, pat adam gidiyor. Tabii orada biraz da eğim devreye giriyor ama ses kasma konusunda bence aklınız kesinlikle, kafanız kesinlikle rahat olmalı. Bu kulaklığı aldıktan sonra ses kasma konusunda bu fiyat açısından bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hatta bence fazlasıyla da <laughs> memnun kalacaksınız. Şimdi sıra geldi yazılım hakkında konuşmaya. Yazılım kısmı aslında biraz üzücü bir kısım. Neden? Daha iyi bir yazılım yapısıyla karşılaşabilirdik. Ben ürünün yazılımının indirme bağlantısını açıklama kısmına bırakacağım. O bağlantı üzerinden sizler de ürünün yazılımını kurup oradan kontrollerinizi yapabilirsiniz. Yazılımı böyle Windows XP, Windows 7 arayüzüne sahipmiş gibi görünüyor. Daha güncel bir arayüz görmek benim beklentilerim arasındaydı açıkçası. Evet, kullanabiliyorsunuz, kontrolleri yapabiliyorsunuz, mikrofon özelleştirebiliyorsunuz, mikrofonun kazanç seviyesini ayarlayabiliyorsunuz, ses ayarları özelleştirebiliyor. Kontroller konusunda bir sorun yok ama arayüz tarafında benim görüşüm bu şekilde diyorum ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Eğer sizler de Havit'in bu uygun fiyatlı oyuncu kulaklığına sahip olmak isterseniz ben linki açıklama yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan giderek ürünü indirimli şekilde satın alabilirsiniz. Eğer bana destek olmak isterseniz destekleriniz de benim için çok önemli. Videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.